Arkadaşlar Tonguç Akademi'de beklenen konu çarpanlara ayırma geldi sonuçta. Tonguç.
Hocam çok bekliyordum. İnanılmaz bir şekilde mutlu oldum şu anda. Çok teşekkür ederim hocam.
Tonguç çarpanlara ayırmada cebirsel ifadeleri bilmeden hiçbir şey yapamıyorsun ne yazık ki.
O zaman ben gideyim hocam. Bilmiyorum çünkü.
Hayır evladım, şimdi birkaç tane şeyi anlamaya çalışalım. Bak şimdi şöyle bayağı büyük, bayağı kazık gözüken bir ifade var değil mi?
Evet.
Bu ifadeye cebirsel ifade diyoruz. Çünkü bunun içinde x'ler yani bilinmeyenler var Tonguç. Bu bilinmeyenlere aynı zamanda değişken diyoruz. Bak bu bütün ifadedeki değişken yani bilinmeyen ifade x değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi bu değişkenin yerine ben bir de koyabilirim, iki de koyabilirim, üç de koyabilirim. İstediğim şeyi koyabilirim. Buraya anladık mı? O yüzden değiştirdiğimiz için değişken diyoruz.
Anladım hocam. Hocam X'e değer verirsek e, şeyi kalkar diyorlar. E, burnu havaya kalkar diyorlar.
Evet, çok fazla değer vermemek lazım. O yüzden x'i bulmak gerekiyor Tonguç.
Anladım hocam.
Bak şimdi terim dediğimiz zımbırtıya bakalım. Terim zımbırtısı ise bak her artı ve eksi arasındaki şeye biz terim diyoruz Tonguç. O zaman burada toplam dört tane terim var Tonguç. Bunları yazıyorum bak. altı x küp, beş x kare. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eksi olunca başında eksi de dahil oluyor terime Tonguç. Eksi sekiz x. Diğerini sen söyle Tonguç'um.
on.
Mükemmelsin. dört tane terim yazdık. Şimdi bu terimlerin her birisinin katsayısı var. Katsayı demek bildiğimiz sayılar demek. Yani normal sayılar demek.
İnsan sayısı.
Bunun bildiğimiz sayısı ne?
altı.
altı. Katsayısı altı. Bunun katsayısı ne?
beş.
beş. Bunun katsayısı ne?
sekiz.
Dikkatli ol Tonguç. Burada herkes bu hatayı yapıyor. Bu eksiği unutmamamız gerekiyor. Tamam mı Tonguç'um?
Eksi sekiz.
Eksiği sakın unutma. Ama sen de çok iyi bir hata yaptın. Herkes anladı.
Teşekkür ederim. Ben insanlar için yapıyorum hocam hataları.
Bak. Aferin canım. Peki bunun katsayısı ne Tonguç?
Eksi on hocam. Ha pardon, bu sefer fazla hata yaptım.
Evladım ne eksi?
Artı on evet.
Hay Allah. on. Tonguç'um bak burada katsayı dediğimiz terimin kendisi oluyor. Çünkü biliyoruz terimin hepsini. Anlaştık mı? Sabit terim dediğimiz zımbırtı da değişmeyen, yani içinde değişken olmayan terim. Hangisinin içinde değişken yok Tonguç bunların içinde?
onda yok.
Harika. O zaman sabit terimimiz on. Çünkü değişken x diye hatırlıyor musun Tonguç'um?
Fatih Terim.
Tonguç peki sen nesin?
Ben Fatih Terim'im hocam.
Tonguç'cum bak sen de busun Tonguç'um, <laughs> tamam mı? Sen de busun Tonguç'cum ve ne yapıyorsun? Dersleri dinleyip başarılı oluyorsun Tonguç'um.
Teşekkürler hocam.
Şimdi evladım bak bunu da sen söyle bakalım. Bunun terimlerini hemen söyleyelim.
beş x dört.
beş x üzeri dört. Ne x dört evladım?
Eksi yedi x kare.
Eksi yedi x. İşte bunu hata yapmadım. Bravo.
on üç x dört.
on üç x ve dört. Değişkenleri ne bunun?
X.
Sadece x var değil mi?
Evet.
Katsayısı ne bunun?
beş.
Harika Tonguç.
Eksi yedi.
Harikasın Tonguç.
on üç.
Harikasın Tonguç.
dört.
Mükemmel. Peki sabit terim ne Tonguç?
E, dört.
Mükemmel. Şimdi biz çok önemli bir şey öğreneceğiz. Ortak parantez denilen bir şey öğreneceğiz. Bak Tonguç'um, çarpanlara ayırma konusunun en önemli kısmı bu.
Şimdi bak Tonguç, sen buradasın.
Evet. Kafama kar- kargalar...
Kafanda ne var? Kaç tane karga var Tonguç?
Hocam üç tane ama niye böyle bir şey yaptınız?
Harika.
Niye böyle bir resim çizdiniz hocam ya?
Peki sen buradasın ve yanında ne var Tonguç'um?
Yanımda kedi var hocam.
İrem kedi mi eşek kadar aslan bu, görmüyor musun?
Ha aslan hocam pardon.
Evladım bak, bunların e, ikisi de toplanırsa şöyle bir mantık var burada. Burada ortak olan şey ne Tonguç? İki resimde de ortak olan şey ne?
Benim hocam zirvedeyim.
Süper. O zaman seni çiziyoruz, tamam mı Tonguç'um? Seni çizdik. Seni çizdikten sonra ne yapıyoruz Tonguç'um? Senin parantezini açıyoruz. Bak seni ortak olan şeyi başa yazdım, parantez açtım.
Ha.
Burada ne yap ne var bunların üstünde görebiliyor musun Tonguç'um?
Karga. Kafamdaki mısırları yiyorlar hocam.
Harikasın Tonguç. O zaman üç tane karga çiziyorum Tonguç. üç tane karga var. Bak bu resimden üç tane karga arttı.
Evet hocam.
Artı bu resimden ne arttı Tonguç?
Aslan.
Harikasın Tonguç. Yani biz buna kısaca böyle yazabilir miyiz Tonguç?
Vay, cimbom diyorsunuz hocam.
Ya, neyse. Sonuç olarak bunların ortak parantezi. İkisinde de ortak olan Tonguç var.
Evet.
Parantez açtık.
Evet.
üç tane karga var bu resimden arta kalan Tonguç'u aldığımız zaman.
Evet.
Artı bu resimden arta kalan da bir tane aslan var değil mi Tonguç?
Hocam çok güzel anlattınız. Yıllardır bunu ben dinlemiştim ama bu kadar güzel anlamamıştım.
Ya yalakalık yapmayın.
Ağzınıza sağlık hocam ya.
Bak şimdi söyle bakalım. Burada iki tane terim var bak. Bu terim ve bu terim. Bu iki terimde ortak olan ne var Tonguç?
Tonguç şey iki hocam.
iki var. O zaman ikiyi başa yazıyorum Tonguç. Ondan sonra çarpı deyip parantez açtım. Bu terimden ikiyi alır, alırsak geriye ne kalır Tonguç?
X.
Mükemmelsin Tonguç. Artı bu terimden ikiyi alırsak geriye ne kalır Tonguç?
Y kalır hocam.
Oha yani gerçekten olağanüstü, harika, anlamlı diyorum sana yani.
Hocam çok akıllı bir çocuğum ben ya. Teşekkür ederim hocam.
Çok iyisin. Bak Tonguç, şu iki tane terimde bak. Bu birinci terim, bu ikinci terim. Ortak olan şey o kadar basit değil.
Gaza gelmeyelim.
Bu iki terimde ortak olan şeyi yazabilmek için ilk başta sabit sayılara bakalım. üç ve altıda ortak bir şey var mı?
Yok hocam.
Var evladım, ikisinin de çarpanı üç değil mi?
Pardon.
O zaman üç var.
Ha.
Bak x ve x'te ortak bir şey var mı?
X var.
Evet, x var. Peki y ve y küpte ortak ne var Tonguç?
Y var hocam.
Y var. İşte bu kadar. Peki parantezi açtık.
Şimdi bundan sonra çok zor. Ben müsaadenizi istiyorum hocam.
Saçmalama evladım bak. Bundan bir şey kalmadı. Bundan bir şey kalmadı. Bundan bir şey kalmadı ya.
Evet.
Buraya ne yazacağım? Sıfır mı yazacağım?
Hayır. Bir kere altının yarısı yani eksi üç.
Hayır hayır hayır. Bir dakika.
Pardon eksi iki.
Şundan geriye kalanı yazmalıyım. Bu birinci terimde bundan geriye kalan hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ama burada şunu yazacağım Tonguç.
Görünmeyen bir demeyin hocam.
Evet canım, işte bu kadar.
Hocam bu görünmeyen bir de her zaman korkulur ya.
Harika. Görünmeyen bir her yerde var. Şöyle düşüneceksin. üç x y ile neyi çarparsam bu çıkar.
Ha.
Çarpanlarını alıyoruz, unutma. Eksi, bunu herkes sıfır yazıyor. Onu unutma. Aman sen yapmayacaksın hatayı.
Sıfırla yazarsak etki sıfıra dönüşür hocam.
O zaman sıfır olur. Bunda çarparsak sıfır.
Hocam geceleri uyuyamıyorum ben ya.
Ne?
Görünmeyen bir böyle geliyor hocam. Ben buradayım falan diyor. Korkuyorum hocam.
Görünmeyen, mesela altının üzerinde görünmeyen ne vardı Tonguç?
Bir.
Harika. X'in önünde görünmeyen ne vardı Tonguç?
Bir.
Her yerde bu görünmeyen bir var vallahi.
Hocam ışıkları açık yatıyorum o yüzden. Korkuyorum. Her yerde çıkabilir karşıma.
<laughs> Tonguç var ya ne alemsin ya. Tonguç bak bunu yazdık mı? Biri yazdık mı Tonguç?
Evet hocam.
Eksi bundan geriye bak artık üçü aldık ya altının içinden.
Evet.
Bak dikkat et üç kalmıyor. Bunu herkes yapıyor.
X. Eksi iki.
Çarpana göre yaptığımız için iki kalıyor Tonguç. Yani şöyle düşüneceksin. Buradaki mantık şu. Acaba bununla neyi çarparsam bu eder? Bak üçte ikiyi çarparsam bu eder.
Ha. Doğru.
X zaten burada var. Bir daha bir şey çarpmama gerek yok.
Evet.
Y küp dediğimiz şeyi oluşturmak için y ile neyi çarpmam gerekiyor? Yani bunun içinden bir tane y'yi alırsam y kare kalmaz mı?
Y kareyi.
İşte bu kadar be. Bak
X'i niye yazmadık hocam? Orayı anlayamadım.
X'i neden yazmadık biliyor musun evladım? Burada x var ya.
Evet.
X dediğimiz şeyi zaten aldıysak bunun içinden bir şey kalmaz ki.
Ha, anladım.
Ama bak hadi bak bunun sağlamasını yapalım. Bunu böyle dağıtalım üstüne. üç x y ile biri çarparsak üç x y çıkmaz mı Tonguç?
Doğru.
Eksi diyorum. Eksi diyorum. üç x y ile iki y kareyi çarparsam üç kere iki altı.
Evet.
X kere başka bir şey yok zaten. X. Bir de y, y ile y karede y küp etmez mi Tonguç?
Aa, aynısı çıktı hocam.
Bak aynı şey çıkar. Biz aslında aynısını farklı şekilde yazıyoruz burada.
Şimdi anladım hocam.
Yani ortak parantezin mantığı aynısını farklı şekilde yazmak. Şimdi söyle bakalım burada ne yapacağız? Burada iki tane terim var. Bu terimleri görebiliyor muyuz? Bu terimlerde ortak olan şey ne?
Görüyorum hocam.
Bir kere ikisinde de x kare var.
X kare ve Y var.
Bir de ikisinde de y var. Hadi bakalım bundan geriye ne kaldı? Bak bu çok önemli.
Bir kaldı hocam.
Mükemmelsin Tonguç.
Zirvedeyim.
Sıfır demeyeceksin unutma. Artı. Bundan geriye ne kaldı peki Tonguç?
Hiçbir şey kalmadı hocam. Dostluk ve sevgi. Ha pardon. Oradan geriye bilemiyorum hocam.
Evladım bak x kare y'yi alırsan iki kalmaz mı evladım?
Ha pardon, evet.
Demek ki neymiş? üç tane. Bak bu üç değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
X kare y'ymiş. Anlaştık mı evladım?
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz gerçekten.
tonguç akademi nokta com'u takip et evladım. Bütün videolar daha detaylı orada. Ve
Daha fazla video var hocam. Ben girdim.
evet, yakında
Atıyorum YouTube'da on tane video varsa orada on beş video vardı. Daha fazla video var orada.
tabii canım. Daha fazla video var ve daha önden veriyoruz. Unutma Tonguç.
Tamamdır hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder bakalım biraz.